Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. beş dakika serisi sorular, bu videomuz bir dikkat sorusu üzerine arkadaşlar. Doğada yarasa ve güvercin gübresiyle karışık kuru toprakta daha sık bulunan dimorfik mantar hangisidir? Ya da bunu şöyle sorabilirler. Yarasa güvercin çıkartısının inhalasyonuyla bulaşan dimorfik mantar hangisidir diye sorulmuş. Doğru yanıt C seçeneği olacak. Şimdi kuş çıkartısı inhalasyonuyla bulaşan Cryptococcus neoformans ve Histoplasma capsulatum bulunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla her ikisi de aslında doğru seçenek olabilir. Bir kısım arkadaşımız B seçeneğini de işaretlemiş olabilir. Fakat soruyu tam olarak okumamız gerekirse dimorfik mantar demiş bize. Dimorfik dediği için doğru yanıt Histoplasma capsulatum olacaktır. Mesela seçenekteki mantarlardan Histoplasma capsulatum, Paracoccidioides ve Blastomyces dermatitidis, bunlar termal dimorfik mantarlar, sistemik mikoz etkeni mantarlar başlığı altında değerlendirilir. Aspergillus ve Cryptococcus neoformans ise oportunistik, başka bir ifadesiyle fırsatçı mikozlar başlığı altında değerlendirilir. Bakın Murray mikrobiyolojiden getirdiğim şekil, sol tarafta Histoplasma capsulatum öyküsünü, sağ tarafta ise Cryptococcus neoformans'ın öyküsünü, döngüsünü görüyoruz. Bakın her ikisinde de bir tanesi de tabii ki daha net bir şekilde belirtilmiş yarasa ve güvercin çıkartısı. Yine bakın kuşlar var, çıkartıları inhalasyonuyla bulaşıyor. O halde her ikisinin de bulaş yolu inhalasyon olması nedeniyle birbirine benzer. Mesela Cryptococcus neoformans'ı bu açıdan hem TUS'ta sorguladılar hem de U S M L E benzeri sınav soruları içerisinde yer alır. Cryptococcus neoformans primer odağı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulursa cevap akciğer olacaktır. Evet, Cryptococcus neoformans tipik kliniği özellikle immunsüpresif konakta menenjit kliniği ile karşımıza gelir. Fırsatçı mikoz olarak menenjit kliniği ile AIDS'li hastada karşımıza gelir. Fakat primer durak dediği için, primer odak dediği için, inhalasyonla bulaştığı için doğru yanıt akciğer olacaktır. Önemli, değerli bir bilgi arkadaşlar. Dolayısıyla bulaş yolları birbirine benziyor. İnhalasyon yoluyla her ikisi de bulaşıyor. Farkı neymiş? Bir kez daha şeklimize bakalım. Mesela yine Murray mikrobiyolojiden getirdiğim bir tablo. Endemik dimorfik mikozların karakteristikleri başlığı altında Histoplasma capsulatum yer alıyor ve bakın net bir şekilde vurgulanmış, yüksek nitrojen içeriği olan toprakla bulaşıyor. Özellikle de parantez içerisinde kuş ve yarasa çıkartısı diye vurgulanmış arkadaşlar. Dediğim gibi önemli, değerli. Yani soruyu tam okuyacağız.
Bu nedenle burada bir kez daha vurgulamak istiyorum. Lütfen soruları çözerken mesela yüz soruluk bir testtesiniz, ara ara dikkatiniz kayabilir. Farkındalık. Yani ara ara kendinize bu soruyu sormayı prensip edinin. Ben şu an ne yapıyorum, neredeyim, hangi soruyu çözüyorum, hangi branştayım vesaire. Örneğin klinik branşlarda diyelim ki dahiliye ile başladığınızı varsayalım. T U S açısından söylüyorum arkadaşlar. İlk sorular enfeksiyon hastalıkları soruları olarak karşımıza geliyor. Ya da benzer şekilde mikrobiyoloji sorusu belli bir sıralamayla seyrediyor. on sekiz sorudan bahsediyorum. Şu an hangi branştayım? Devamlı aklımızda bu soru olsun. Şu an ne yapıyorum? elli üçüncü soru, elli dördüncü soruya geçiyorum vesaire vesaire arkadaşlar. Peki bu farkındalığı nasıl oluşturacağız? İlk kez sınav anında oluşturmak pek de mümkün gözükmüyor. O yüzden bol bol deneme çözeceğiz arkadaşlar. Yani bol bol pratiklik yapacağız. Hem bir yandan refleks haline, alışkanlık haline gelecek soru çözme alışkanlığı edineceğiz. Hem de sınav anında farkındalığı da bir alışkanlık haline getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Eğer başlangıçta uzun uzun denemeler çözmek size zor geliyorsa benim nacizane önerim branş branş ayırarak çözmek şeklinde olacaktır. Örneğin arkadaşlar, diyelim ki mikrobiyolojiyi bitirdiniz. Mikrobiyoloji adına on yirmi tane deneme sınavını alıp bunları önce çözüp sonra açıklamalarını tek tek okuyup soruları analiz edebilirsiniz. Böylelikle güçlü ve görece daha zayıf yönlerinizi de görmüş olursunuz arkadaşlar. Evet, umarım güzel bir sınav dönemi, sınav hazırlık dönemi geçirirsiniz. En güzel haberlerinizi almak dileğiyle kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye değin arkadaşlar.